Sevgi ve saygıyla konu Kur'an'dan açıklamalar Fatiha ile başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim Allah'ın ismiyle. Rahman dünyada bütün mahlukata merhamet eden, Rahim ahirette yalnızca müminlere merhamet eden olarak iddia edilse de Kur'an'da mesela La tenfa'u şefaate illa men ezine lehu'r Rahman. Şefaat faydalı olmaz ancak Rahman'ın izin verdiği veya La yetekellemune illa men ezine lehu'r Rahman. Rahman'ın izin verdiğinden başkası konuşmaz. Rahimle ilgili Gafurur Rahim, bağışlayan, acıyan ifadeleri düşünüldüğünde Rahman'ın dünyada bütün mahlukata, Rahim'in ahirette yalnızca müminlere merhamet etmesiyle ilgili yorum yanlıştır. Bu konuda Kur'an öncelenirse, Kur'an'da ahiretle ilgili ayetlerde işte Nebe suresinde, Taha suresinde, Enbiya suresinde ölüm ötesi süreçle ilgili Rahman belirtilebiliyor. Ve bu dünyada insanların tövbe etmesiyle ilgili ayette bakıyorsun. فَاِنَّ اللّٰهِ غَفُورٌ Rahim. Mutlaka Allah bağışlayandır, acıyandır. Peki bağışlayan ve acıyan olmasıyla ilgili durumlar bu dünya hayatından bağımsız mıdır? Dolayısıyla Rahman ve Rahim arasındaki farkı kendim için konuşayım bilmiyorum. Fakat belki de şudur, düzey farkı. Biri diğerinden daha bir kapsamlı veya daha bir yaygın veya hani bu vurgu nedenli olarak kullanılmış. Nasıl ki bir insan belli bir kişiyi nitelerken birden fazla ve birbirine yakın anlamlı kelimelerle o kişiyi övebiliyorsa, Rahman ve Rahim sözcükleri vurgu nedenli olarak belki de birleştirilmiş. Bilmiyorum, bu konuda tarafsız bir araştırma oluşturulması lazım. Konuyu gerçi açmışken ben biraz daha da açayım. Bence gelecekte ileri düzey dil bilgisi analizleri yapabilmek lazım. Mesela konuştuğum dil Türkçe. Fakat Türkçe'de bana öyle sorular sorulsa ki bu iki kelime arasındaki veya bu iki türetilmiş kelimeler arasındaki fark nedir? Bilmem. Ve hatta değil bunu benim bilmeyişim. Ben bu konuda mesela ülkedeki en ciddi kurum olan Türk Dil Kurumu'na belli kelimeler arasındaki anlam farkını sorsam bana denilebilir mi ki bu kelime bu anlamdadır, bu kelime şu anlamdadır. Mesela dilemeden dilek, istemeden istek türetiliyorsa bilemeden bilek, bildiğimiz kol bileği değil, bilenen anlamında bir kelime türetilmesi gerekebiliyor. Niye dilek veya istek türetiliyorsa bilek türetilmesin, bilenen anlamında. Dolayısıyla gelecekte matematiksel bir dil oluşturulması lazım ki yanlış anlamalar engellensin. Ve dünya insanlığının yapacağı en güzel işlerden bir tanesi tamamen ilkeleri belli, anlam sınırları açık bir dil oluşturabilme. Çünkü bu Türkçe için de gerekli, Arapça için de gerekli, İngilizce için de geçerli. Arapçada öyle kelimeler var ki ben sorsam bu iki kelime arasındaki anlamı farkı nedir? Biri diğerinin yerinde kullanılabilir mi? Kullanılıyorsa ne için bu öncelenmiş? Ve bundan dolayı farklı görüşler belirebiliyor. İnsanların yakın anlamlı kelimeler arasındaki farkı bilmesi ve bunların niye kullanıldığını çözmesi güzel olur. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, hamd alemlerin Rabbi Allah içindir. Errahmanirrahim, Rahman Rahim'dir. Malik Yevmiddin, din gününün sahibidir. Veya ikinci tercüme, din gününün melikidir, kralıdır. Bu şu ana kadar belki de hiçbir mealde belirtilmeyen bir anlam, hükümdar olarak belirtilebiliyor. Hükümdarla kral aynı anlamda. Zaten bu da tercümedeki sorunlardan bir tanesidir. Tercüme olduğu gibi Türkçeleştirildiğinde insanların tepkilerine neden olabilecek kelimelerin daha farklı sözcüklerle belirtilmesi. Mesela şöyle de olabilirdi. Din gününün padişahıdır. Peki kralla padişah veya hükümdar arasında fark var mı?
Mesela bir İncil'deki ifadelere bakıldığında kral ifadesi orada belirtilebiliyor. Taha suresinde Er-Rahmanu alel arş isteva. Rahman arş üzerine kuruldu, taht üzerine kuruldu. Taht ifadesi olduğu gibi tercüme edildiğinde insanların tepki oluşturabilme nedeniyle mi taht üzerine kuruldu yerine arş üzerine istiva etti denilebiliyor. Ve hatta sorsam şu ana kadar, bugüne kadar tümceyi yanlış oluşturabildim. Şimdiye kadar yapılan tercümelerin bir tanesinde dipnotta bunu görmüşüm. Mesela Diyanet'in yanımdaki tercümesinde dipnot bölümünde tahta kuruldu ifadesi var. Fakat bir dipnot değil de bizzat ayetin tercümesinde Er-Rahmanu alel arş isteva, Rahman tahta kuruldu, taht üzerine kuruldu tarzında bir tercüme var mıdır? Hatta Neml suresinde Belkıs'la ilgili ve Allah'la ilgili arş sözcükleri belirtilmesine karşın Belkıs'la ilgili arş taht olarak tercümelendirilirken Allah'la ilgili arş taht olarak değil arş olarak Arapçanın okunuşu Türkçeleştirilerek tercüme edilmeden Türkçe'ye aktarılıyor. Çünkü taht olarak tercüme edildiğinde bir tepki oluşabilir. Kısaca şunu diyeyim, tercümede dürüstlük. Artık insanlar olanı olduğu gibi aktarsınlar. Ya tercüme yapmasınlar. Hani insan kendi yanlışlığını kabul eder. Ben de yüzlerce yanlışlık yapabilirim. Fakat artık bazı konular sırf kim insanlar yanlış anlar düşüncesiyle çarpıtılmasın. Dürüstlüğe aykırıdır bu. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnızca sana kulluk eder ve yalnızca senden yardım dileriz. İhdinas sıratal mustakim. Bizi dosdoğru yola ilet. Said Nursi Efendi İşaret-i İcaz eserinde sırat-ı mustakim ifadesini açıklarken insanda istek, öfke, akıl özelliklerinin aşırı ileri geri ve orta düzeylerini belirterek sırat-ı mustakimin orta düzey olduğunu belirtebiliyor. Aklın olumsuz amaçla kullanılması, iyi kötü, kötüyü iyi tanıtabilmesi, aklın aşırı geri olması ise kişinin Mesela kör taklitçi olması, kişinin doğruları araştırmaması. Fakat orta düzeyi doğruyu doğru görme ve ona tabi olma, batılı batıl görüp batıldan sakınma. Hikmet. İstek konusunda da aşırı ileri halal haram demeden saldırganlık, aşırı geri isteksizlik, fakat orta düzeyi ise halalı isteme, haramı istememe. Öfke konusunda da aşırı ileri saldırganlık, aşırı geri insanın değerleri için savaşmayışı, işte Budistlerin yaptığı gibi, ne namus için, ne şeref için, ne toprak için savaşmayı kabulleniyorlar. Tibet'te o kadar Budist öldürüldü. Buna karşın Budistler Hindistan'a yöneldiler. Bir insanın en temel değerlerine saldırılmasına karşın savaşmayı kabullenmiyorsa, o insanın onurla yaşama hakkı ne oranda kabul edilebilir? Fakat İslam'a göre işte orta düzey olarak belli değerlerin için savaşacaksın, keyfi olarak savaşmayacaksın. O yüzden İslam'da savaş yok, savaş veya öldürme yoktur değil, vardır. Fakat zulme karşı veya zulmün sonlandırılması için. Ve İslam'daki savaş sadece savunma savaşı değildir. Zorba sana saldırabilecekse, senin o zorbadan önce saldırman, o da bir güzelliktir. Sıratellezine en'amte aleyhim. Öyle bir yol ki kendilerinin üzerine nimet verdiklerininkidir. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Üzerlerine gazaplanılanların veya ne de saptanlarınkidir. Ne anlamda? Onlarınki değildir. Kelimesi kelimesine Türkçeleştirilmeye çabalamamda yetersizliklerim olabiliyor. Bir de şunu bilmek gerekli. Diller birbirine tamamen çevrildiğinde bir dil diğerinin kurallarıyla uymayabiliyor. Mesela Türkçe'ye göre ne kitap ne dergi okudum. Bu düzgün bir cümledir. Fakat ne kitap ne dergi okumadım. Bu birçok insanlar tarafından belki veya bu kullanılabilen bir cümle olmasına rağmen yanlıştır. Çünkü zaten ne kullanıldığında ne dergi ne kitap okumadımdaki o ma ekinin, olumsuzluk ekinin kullanılması yanlış oluyor. Fakat Arapça böyle değil. Mesela la te'hudu bilahyeti ve la bire'si. Benim saçımı, benim sakalımı veya ne de başımı tutma. Halbuki Türkçe Tercümesinde anlatım bozukluğu olmaması için benim başımı ve benim sakalımı ve başımı tutma. Fakat ne başımı, ne sakalımı, ne başımı tutma denilse Türkçe'ye göre anlatım bozukluğu oluyor. Dolayısıyla dillerin birbirine dönüştürülmesinde de bir kural sorunu var. Hatta bir insanın bir dili olduğu gibi tercüme edebilmesi için öncelikle şunun anlaşılması gerekli. Eğer bir ifade tercüme ise o tercüme edilen sözcükte tamamen dil bilgisel kurallara uygunluğun aranmaması gerekli. Çünkü öyle ifadeler var ki sen onu Türkçeleştirmek için aslını bozmak zorundasın. Olanı olduğu gibi tercüme edeceksin. Bu nedenle benim bu yaptığım tercümede Türkçe kurallarıyla uyumsuz sözcüklerin olabileceğini ben başta belirtmiş olayım. Mesela ve kânallâhu gafûren rahîmâ. Allah bağışlayan ve acıyan oldu. Halbuki bu meallerde Allah bağışlayan ve acıyandır tarzında tercüme ediliyor. Fakat Arapçada bu ifade şöyle düşünülmüş. Allah'la ilgili ifadelerde bu geniş zaman ifade eder. Fakat tercümeye sadakat için sen yine bunu Arapçasındaki gibi tercüme et. Allah bağışlayan ve acıyan oldu. Bir dipnotla bunu belirt. Arapçada Allah'la ilgili geçmiş zaman kalıbı geniş zaman ifade eder. İşte bunu böyle yaparsan en azından olanı olduğu gibi insan ifade etmiş olur. Fakat onun yerine İnna Allahe gafurur rahim, mutlaka Allah bağışlayandır, acıyandır tarzındaki bir ifadeymiş gibi tercüme edersen, o halde sorsam ve kanallahu gafurur rahima ile innallah ve kanallahu gafurur rahima ile vallahu gafurur rahim arasındaki fark ne? O yüzden olanı olduğu gibi tercüme etmek esastır. Dürüst bir tercümeye ulaşabilmemiz ümidiyle.